Geride bıraktığımız gün ikinci Karabağ Savaşı'nda şehit düşen Azerbaycan askerleri için başkent Ankara'da da anma töreni düzenlendi. Şuşa Kongre Merkezi'ndeki törende şehit olan askerlerle ilgili belgesel gösterim yapıldı. Saygı duruşunda bulunuldu, dualar edildi. İkinci Karabağ Savaşı'nın şehitleri zaferin dördüncü yılında başkent Ankara'da anıldı. İkinci Karabağ Savaşı yirmi yedi Eylül'de Azerbaycan'ın zaferiyle sonuçlandı. Şehitleri anma günü dolayısıyla Azerbaycan'da ve Türkiye'de çeşitli etkinlikler düzenlendi. Başkent Ankara'da etkinliklerin adresi Şuşa Kongre Merkezi'ydi. Çok sayıda Azerbaycanlı ve Türk davetlinin katılımıyla bir anma töreni düzenlendi. Törende Karabağ Savaşı ve savaşta şehit olan Azerbaycanlı askerlerin belgeseli gösterildi. Davetliler belgeseli gözyaşları eşliğinde izledi. Törende Azerbaycan Ankara Büyükelçisi Doktor Reşat Memedov konuşma yaptı. Karabağ Savaşı zaferine değindi.
otuz sənə ərzində işğal altında olan torpaqlarımızın azad edilməsi üçün iyirmi yeddi Eylülündə başlamış bu savaş zamanı bütün xalq, bütün millət kendi komutanı olan Cumhurbaşqanımız İlham Əliyevin əmri ilə savaşa atıldı. Bugün Azərbaycanın torpaqlarının hər bir qarışı əsgərlərimizin, gənc çocuklarımızın qanıyla suvarılıb və bunun dəyəri insanlarımız üçün tamamilə bir başqadır.